Abi kaç. Kaçma.
Ne geliyor buradan? Vur ona.
Kör oldum.
Kadar yürüdüm. <laughs> Ya Allah.
Geldi adam.
Tuttum.
Ah be, çalamadım.
Dur dur abi, gittik mi gitmedik mi diye bakmaya biri gelecek.
Kaçtı.
Şuraya geçtik.
<laughs>
<laughs> Hakikaten biz bir sonraki çalıya geç.
Her.
Bir sonraki çalıya geç. Gel gel gel.
Ben asist bile alamadım be. Tüh.
İlk kan yine bende.
İlk kanı iyi ki almışız. Onun...
Zaten ne zaman bir invade bir şey yapsak insan her zaman harbiden avladı. Leon'u oynuyor. Vurmadı bak, vurmuyor tamam mı? E'ye atmış çıkmış burada gidiyor. Gene ilk kanonda kal. Gelecek biri elbet gelecek oraya totem atacak o. Anladılar. Gidelim hadi. Ha.
Aha gel. Aa.
Şu atın abla kötü.
Aa.
Bırakın lan beni ibneler.
Vur ona, vur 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 vur. <laughs>
Öldürdüm onu, bay bay.
Yine bende kalmadı ya.
Yine mi Kardelen'de kaldı o?
Siz gidin abi, bu sefer botla biz oynayalım ya.
Hayır. Asist bile alamadım.
Hadi.
Ha siz gidin.
Hadi gidin ya.
Biz oğlum biz buranın elemanıyız. Buranın yerlisiyiz.
Ben de botum abi. Ben de. Hadi biz gidelim o zaman.
O 5 milyon 5 bir de bende kaldı, çok iyi.
Tuttum lan, vurun şuna.
Abi de görmedim ki.
Benim manam bitti ya.
Tuttum desen.
Tuttum lan, tuttum.
Allah bereket versin, iyi parayı.
Aptal herifler 5 kişi oynayın.
Bunun solonun ağzına sıçtır abi harikataları.
Git Yusuf'un yanına ya. Ben yukarı çıkayım.
Artık benim oldular.
Abi o Yusuf abiyle intikam timi. Video kaydını başlat Yusuf abi.
Zaten kayıttayız.
Seni gülme komasına sokacağım. Seni gülme komasına sokacağım.
Ulan senin için bu videoyu o gün montajı yapacağım lan.
Hadi lan abi. Al bakayım şunu.
Kes onu iyice de.
Bunu al. Bunları görmedim.
Aaaa! Diyorum ben.
Nabzını hızlandırsam mı?
Salla salla, göz salla, göz salla, göz salla.
<laughs> Ne kadar ayıp.
Oğlum benim götüm yeşerdi. Mavi oluyorum. <laughs>
Abi orası lan. Onu benim götüm gitti.
Elimde.
Gel bakayım.
Sen bir yamuldun gibi bir şey oldu sana.
Atmayacağım. Eğimi o kadar çok bekleteceğim ki dojlamayacağım. Sinir olacağım.
Adam büyü yaptı amına Tuttum onu, tuttum onu, tuttum onu. Vur ona Mahmut, vur ona Mahmut.
Kör oldum abi, nereye ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Tamam ben seni bıraktım, kaç kaç.
Sis atma o.
<laughs>
Sis atma. CS 1.5 sevenler bu videoyu beğendi bile.
Hazır mısın abla?
Değilim.
Ben de değilim.
Niye?
<laughs>
Oğlum o günün her videosunu izledim ki.
Alihan da bak, Alihan da çok güzel videolar yapıyor.
Aynen aynen.
O sıçra.
Alihan abi de bayağı iyi.
<laughs>
Tuttum onu.
Çaresizlik sıçrası.
Güzel güzel.
Ya sen push mısın?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri.
Bak push özellikle mi? <laughs>
Aldım.
Saygılar.
Bana o da bir dayak dayak modu.
Koyacaklar. Burada en azından 3 ve.
<laughs> Sen yine bir kör oldun.
Bana vurursa yemeyiz. Abi geldiler.
La arkamdan gelen sen değil miydin?
Oha.
Abi biz burada 1v1 attık.
<laughs>
<laughs> O son vuruşta beni, ben son vuruşta onu kestim.
Siz bence bizi aynı yere koymayın.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? İkiniz birden fitliyorsunuz ha.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bu tabii aldınız karşıya fitleyen adamları. 2-0 adamlar 0 geldiler.
Abi geçelim kapaya. Sıkıntı yok. Gel abi, onlar para verir en azından.
Hiç. Hadi gel gidelim gel. Bakayım. Aa, çok güzel para var birinin üstünde. Kim bu? Kaiser Suze.
Benim hep var. Senin var mı abi? Var. Tamam GG.
Niye hep buz çıktınız?
Aldık aldık. Çünkü hep pus.
Ben Lü'den çık.
Ultim yok abi benim. Varsa ultim hep buzda stunla.
Oha minyonlara bak.
Yemedi 50 abi.
Kör gözünü s**.
Ah be.
Oğlum bu kadar kötü yetenek atamamalıyız. <laughs>
Onu dojlayacağını tahmin ettim. Arkasına atayım dedim de.
Beğeni sakla.
Niye aynı yere totem?
<laughs>
Ya kör ede de beni mi ettin cidden ya?
İyi iyi, buradan bayağı barikat alacak.
Aynen aynen. <laughs> Ben zaten barikat için çıktım buraya da.
Düştü. Düştü ya. Abi kaç. Kaçma.
Şey geliyor buradan. Vur ona.
Kör oldum.
Her yürüdüm. Ya Allah.
<laughs>
Gel abla gel pusu bizi gel.
Bir oyun oynatmayacaklar belli.
Adamlar bize ayrı bir gıcık olmuşlar.
Hayır.
Bu arada ben suratım hiç görünmeden oyun oynuyorum.
Yakalayın hadi şunları bak. Şu ulti at ulti at ulti at.
Ulti, ulti.
Allah senin cezanı versin.
Ya Allah sizi kahretsin.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
İkisi de her şeyini kullandı.
Niye gülüyorsunuz?
Ay baktı çocuk ultisi yok, sıçrattı.
Allah ya. <laughs> Flash'ı gitti, ultisi gitti.
Niye güldünüz?
O filmin devamı ne? İkisini de vuruyorsun lan.
Of.
Help me bana, bana help me.
Neredesin lan? Gel buraya gel. Bu kuşlar seni kovalıyor, görebiliyorum yani. Öyle bir özellik var bu oyunda. Nereye kaçırsan lan?
Bana gel.
Abo.
He? Nereye kaçırsan?
Ha bak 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 bak.
Gel abi gel gel gel.
<laughs>
<laughs> Go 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 go. Sen sağdan ben soldan. Sen sağdan ben soldan.
Evet kaçtın şu an kanka.
Aa!
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu!
Gel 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 gel. Ortaya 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 ortaya. Seri gel seri gel seri gel seri gel.
Ya bende kaldı. Bak.
Ah be. Bir
Arkadan geliyor, arkadan, arkadan, arkadan. Bak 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 bak.
Gidelim mi?
Yakala yakala yakala. Aha. Aha. Burada.
tanesini stunladım.
Abi 4 tane kör yedim kafama. Ben kör oldum yani. Hiçbir şey yapamıyorum ki.
Aa, yok yok.
Çok fena sattım orayı.
Yok.
Hadi. Totem mi ol abi?
<laughs> Totem mi olayım?
<laughs>
Körüm ben. Ben körüm. Ben körüm.
Ben de körüm.
Ölüyorum.
Stunladım.
Aldım Zora'yı.
Oh.
Vey. Bak yengen yargı dağıtmaya geldi. Yengen oynuyor bu oyunu be. Kim o? Sola gel. Sola gel.
Geliyorum geliyorum.
Abi mit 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 mit.
Aa pushed.
<laughs> Ah be çalamadım.
Ağla.
Elini korkak alıştırma.
Teknuz'la öldürdüm manyağı.
Geliyorum geliyorum. O arkada biri var.
Aldın onu. Ay, öldü o. Vur oğlum. Yapıştır yapıştır. Yaşama bas.
Gel geldim geldim.
<laughs> Oraya yeri inceleme.
<laughs> Yemin ediyorum Türk polisi gibi.
Geldim geldim diyor.
Geldim.
<laughs> Geldim geldim.
<laughs>
Ben kaçıyorum abi. Bunlar şimdi kuş olup gelecek.
Ben de kaçıyorum. Kaç kaç.
<laughs>
<laughs>
Gidelim mi?
Ben direkt ultiyi koydum, hiç acımadım.
Gel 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 pusalım gel. Gel gel pus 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 pus.
Aha.
Aha. Psikopat manyak.
Ejder mi alıyor?
Fark edildik, kaç kaç kaç.
<laughs> Geri gel geri gel.
Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Kız da vuruyor bire. <laughs>
Evet.
<laughs>
Sıçrattım ya.
Kendisi yaptı ha.
Ben vurmadım ya.
<laughs> Yusuf abi vurdu, Yusuf abi. <laughs> Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun? Abi aldınız orayı, canlara bak. Kovala kovala kovala. Hacan abi hadi bir Q.
Hadi hayatım.
Ha öldü o. Yaşamaz o, yaşamaz yaşamaz. Kör olduk Hacan abla.
Yaşamaz yaşamaz.
<laughs>
<laughs>
Bu ne yapıyor Kenpachi?
Hacan abla sinirlendi, mikrofonu kıracak. Yeter lan yeter diye böyle Memati'nin şeyiyle.
Ya bak geldi onu da çaldı ya. Gel gel gel.
Twitch gibi şeker gibi bir şey çekti.
Aldık onu. Aldık onu.
Aldım onu abi. Of bir şey geçti.
Aha.
Yanımdan bir şey geçti. Çok tehlikeli.
Bir kill buldum. <laughs>
<laughs> Ay.
O ne lan abi?
Ne geçti buradan?
Kuş uçuyordu geri düştü. <laughs> Kuşa bak kuşa. Abi.
<laughs>
<laughs> Baka bak.
Kuş burada kaldı.
Uçacak bak şimdi. Bak uçacak birazdan. Bak uçuyor uçuyor, kuş uçuyor bak. Kuş uçuyor.
Kuş mu uçuyor?
He abi yerdeki kuş uçuyor.
Oha inanılmaz. <laughs> Of güzeldi.
Bariyer atamadım. Ama vuramadım.
Kim o yaşayan? Sen öl.
Öldü o, öldü. Öldü öldü.
Ne oluyor lan? Yaşamaz.
Abi yanlışlıkla Zonya'ya bastım. Sendeki olay oldu bende.
<laughs>
Lan oğlum bir tane attınız yeter. İkinci körü niye atıyorsunuz?
Oğlum atmalarına gerek yok. Sen zaten kör gibi atıyorsun hepsini. <laughs>
Geldim Azat geldim.
Hayır.
Hayır tabii ki.
Geldim.
Tam totemin üstünde pusuyorsunuz değil mi şu an?
<laughs>
Allah Allah. Totem olmasa da görüyorlar ki. Attı toteme bak.
Zaten yanındayız abi.
Kesin baron alıyorlar.
LCS totem at.
Hayır.
Kesin barondalar bak.
Barona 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 barona.
Olay yeri asayiş. Kafamıza bir şeyler çıktı buradalar.
Anam bir şey var burada.
Geliyorum oraya. Ne var orada?
Oo.
Oo, tahsildar almış biri. Yandık.
Oha. Aycana bak. <laughs>
<laughs> Çocuk şeklini de koydu yalnız ha.
Kulenin cana bak. Kuleye güveniyor da adam bir tane vursa kule ölecek.
<laughs> Adam da bizimkine vuruyor, kuleye değil.
Geldi baba. O da bek mi almış? E'ye kafa attı.
Hayatım re.
Kadın abla vur.
Vur.
Aa, orada da biri var.
<laughs>
Orada da biri var. <laughs> Tutuştur öldürdü.
Nefes alamıyorum gülmekten.
Tatlına hayran.
<laughs> Sıçra tutuştu ya.
Tutuştura tutuştura atıyor. Düz vuruşla atmıyor.
Korktum.
Bu kuş hala burada.
Hala abi ya.
Ulti atacaktım acaba.
Abi hala barda kalmış.
Her istediklerimi
Bir tahsildar alan çocuk çok şey ya.
Of çok pis vuruyor ya.
Aynen kanka, tahsildar almış.
Ne diyeceğim ya, benim 16 tane asistim nasıl oluyor arkadaşlar?
<laughs>
Benim de 10 tane var abi. Dert etme. Tek değilsin.
Öldü. Adam bukta kaldı. Wow, helal lan Kenpachi.
Empati.
Ahri miyim misin be?
<laughs> Adam gizli bir ahrimiymiş aslında. Yeni fark ediyor o da.
Aynen. He oldu canım.
Bir sır.
Oldu oldu. O da. Gel Kardan abla gel. Sen kain merci var sende. Şuraya bak bakayım. <laughs>
Ya, çok hainsin.
Tamam hiçbir şey yok, devam et.
Bekle bekle, pus pus. Bak bu salak buraya gelecek. İyi izle.
Gelmezse salak olmuyor o zaman.
O zaman bottakine gidelim gel.
Abi bizim kuyruğumuzdan şıkır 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 sesler.
Geliyor gibi, geliyor gibi, dur. Geliyor gibi.
Gelecekmiş gibi. Aha burada biri var.
Bekleyeyim mi kendime? Bekleyeyim mi kendime?
Hadi beytle.
Abo.
Abi beyitlemeyin bence ya. <laughs> Kaçarım ben.
Tatlına hayranım.
Tamam, çalıya pus, çalıya pus, çalıya pus. Buradan biri gelebilir.
Arkanızdayım, korkmayın.
Diyelim. İfşalandık.
Aa. <laughs>
Bana güvenmiyor musun?
Bir adamı 100 tane skill atıp öldürememesi.
Abi hepsi büyüdürenci çıkmış, ölmüyor. Ölmüyordu lan ha? Öldü.
Hayır.
Çok çekici.
Onlar ne yapıyor oğlum? Bu midi arıyor. Oyunu bitiriyor oyunu.
Arkadaşlar burada ben bir tık zor bir durumdayım.
Geldim abi, yetiştim.
Abi 1000 gold aldım.
<laughs> Araba bir
Abi körüm kör.
Hayır olamaz. Çok korkuyorum.
Bak bak nasıl kaçıyor bak.
<laughs>
Bir W atsa yerim belli biliyor musun?
Kuşlardan kaçmaya çalışan
Hayır.
3, 2, 1. <laughs> O Q ne ya?
<laughs> minyona tıkladı.
Abi kör olduğum için böyle oluyor.
Aynen.
Bana güvenmiyor musun?
Abo. Abo.
Burayı mı vursak sadece? Daha avantajlı gibiyiz.
Bir şey geçti yanımızda.
O geçmedi işte bu.
Ben kuleye vurdum da hep.
Çok çekici.
Sen ne?
<laughs> Bir adama kaç sıçrattık biz.
Harbi abi niye o kadar sıçrarsınız? O kirli çünkü benim.
Niye kuleden yiyorsunuz?
Bak gene gitmiş kule açıyor orada ya. Gelin bitirelim şu oyunu da. O da rahatlasın biz de rahatlayalım. Bitir bitir. Geri zekalı.
Keşke pentakill olsun mu?
Hadi bakayım. Güzel oyundu.